Siz beni sardığınızda sandığınız kadar ben değildim aslında ben. Dile kolay. Yaşamak hevesi geçmişti ömrümden. Ömrüm ki bir sus makamında çoktan sizden geçmişti aslında mor ışıkta. Kopçası kopmuş gecelerde. Kopçası kopmuş gecelerde durak sanır hiç istemeden vur deyince öldüren ölümü insan. Bakışsız kalır masallara bırakılan taşlar. Deniz taşar ve kaybolduğunu hatırlatır. Sular aldatır insanı. Masallar da. Bir kitaba ön sözünde kanar ve fakat sonuna gelmeden anlar. Anlar insan sonuna geldiği ne varsa bir elin parmakları kadardır ve bir anda bir tren geçer, kopar bilekler, kopçası kopmuş gecelerde. O geceler ah! Kimsenin sesi kimsenin sesine değmez. Bir okyanus bile seslendikçe sığlaşır. Sığlaşan her yerde sığındıkları birdenbire devleşir insanın. İnanın, İnanın diyorum. Tango denilse kerhaneler salonlara boşalır ama boşalmış insanlık dönüp bakmaz bir susa. Bildim. Siz diye bu yüzden sıtmalara savrulmam, savrulmam artık. Kopçası kopmuş gecelerde.